Merhaba iyikilerim, kanalınıza ve günün özetine hoş geldiniz. Güne yine yurt dışına çıkmak için havalimanında olan JK ile başladık. Çocuk 6 hafta içinde tam 9 kere uçtu. Pilotlardan daha çok uçuyor mübarek. Askere gidecekleri için kendilerini bize daha fazla içerik bırakma adına çok yoruyorlar. Özellikle JK'nin devamlı ülke değiştirmesi sağlığı için beni endişelendiriyor. Jimin de kendini çok yoruyor diye endişe ettiğini söylemişti yayınında. Durmadan yeni şarkılar geliyor. TikTok için içerik üretiyor. Kendi albüm hazırlığı var. Dergi çekimleri, röportajlar, klip hazırlıkları, her şey çok fazla. Umarım istediği şekilde güzelce tamamlar bu solo dönemi ve sağlığı bozulmaz. JK elinde kamerasıyla çekim yapa yapa yürürken 12-13 saat sonra Macaristan Budapeşte'ye güvenle vardığı söylendi. JK'in dans ekibi ve birçok çalışanı da orada ya klip çekimine gitti ya da bir süredir kullanmaya başladığı Golden Closet etiketine içerik çekmeye. Önümüzdeki yıl onları özleyeceğiz diye şimdi çok çalışarak arayı kapatmayı hedefliyorlar. Sağlıkları konusunda endişeli olmamın yanı sıra bu sevgi dolu ve çalışkan halleriyle de gurur duyuyorum. Ha içimde bitmez tükenmez bir kıskançlık da var tabii. Bugün Taehyung'un fan buluşması vardı. O kara gün bugün de evet. Gelen videoları görünce editleyip sizinle paylaştım. Beraber yanalım bari diye. Taehyung'un ARMY'lere hazırladığı hediyeleri gördüğüm an şansıma lanet etmeye başladım. Yağmur yağıyor diye herkese minder bile vermiş. Taehyung sahneye çıkıp biraz vakit geçirdikten sonra bir telefonla yanına çağırdığı ruh eşi Jimin geldi. Daha da ağlamaklı oldum. Jimin gelirken Taehyung'un yüzündeki mutluluk beni mahvetti. Üzerlerine yontanlı tişörtler giymişlerdi. Sarılıp gülüşüp durdular hep. Birlikte Friends söylediler. Jimin için ARMY'lere doğum günü şarkısı söyletti Taehyung. Jimin'in etkinlik boyunca gitmesine izin vermedi. Sanki ikisinin etkinliğiydi bu. Solo fan buluşması yaparken bile kardeşini yanında istemesi aile bağlarını bir kez daha soktu solo fanların gözüne. Onların aralarındaki bağ kimse sorgulayamaz, eleştiremez. İşte böyle had bildirirler. BTS üyeleri asla bencil değil. Onlar bir şeyleri birlikte yapınca daha lezzetli tad alıyorlar. Lütfen onları eşit sevin. Çünkü onlar birbirlerini çok seviyorlar. Etkinliğin sunucusu Running Man ekibinden biriydi. Taehyung ona bu sene bitmeden Jimin ile beraber Running Man programına katılacaklarını söyledi. Ayrıca Jimin ile çok daha havalı bir şarkı üzerinde çalışacağız dedi. Tabii ki bu iki söz de Jimin için de sürpriz oldu. Taehyung'a eğer bunu söylersen gerçekten yapmalısın, tamam mı dedi. Yahu sen iste, çölleri aşar bu çocuk senin aşkından. Ben vmin şarkısına da hazırım. Nasılsa Taekook'tan bu konuda hala bir adım yok. Neyse, ne gelirse gelsin yeter ki gelsin, değil mi? Bu arada Blue klibindeki bu sahneyi Jimin kim köpeğini öylece bırakır diyerek mantıksız buluyormuş. Bu nedenle Taehyung bu sahnede ciddi kalamayıp gülüyormuş hep. Taehyung ve Jimin dans yarışması yapıp ARMY'lerle birlikte BTS şarkıları da dahil birçok şarkıyla dans edip gülüştüler.
Seçilen 4 ARMY ile oyunlar oynadılar. Sessiz sinema oynadılar. Bu Simpson kıyafeti giyen ARMY evliymiş ve bu kıyafeti Taehyung'un en azından bir kez gülebilmesi umuduyla giymiş. Vmin dayanamadı tabii tatlılığına ve sahnede bayağı vakit geçirdiler bu fanla. Bir ara Jimin dayanamadı, burnuna dokundu fanın. Evet, Taehyung bugün ARMY'lerin önünde oturup her birinin gözlerinin içine baktı. Onlarla şarkı söyledi, dans yarışması yaptı, onlarla oynadı, gülüştü, sarıldı. ARMY'lerin arasına oturup onlarla şirin pozlar verip fotoğraflar çekti. Dans ederek onlara veda edip gitti. Çok mutluydu. Çünkü ARMY'leri onunlaydı. Mutlu anılar biriktirdiler. Çok sevdiği ailesinin bir parçası onun yanı başında durup sevgi dolu gözlerle izliyordu her hareketini. Kim Taehyung bugün çok mutluydu. Oradaki ARMY'leri kıskandım ama onu mutlu ettikleri için hepsine minnettarım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum ikilerim, sizi uğurluyorum.